Merhaba, bir Empati'ye hoş geldin. Bu kanal neden var ve seni neler mi bekliyor?
İnsanlar yaşam boyu daima başkalarını hor görerek, yaşadığı sıkıntıları görmezden gelip yalnızca kendi zihnindeki şemalara göre yargıda bulunuyor.
Bu yargı, empati anlayışından tamamen uzak bir yaklaşım. Evet, tabii ki sempati duymak zorunda değiliz. Ancak
daha yaşanılabilir bir dünya uğruna empati becerimizin her yaş kitlesi için olabildiğince gelişmesi lazım.
Empati kurmak, karşıdaki insanın duygu ve düşüncelerini anlamanın en önemli yoludur.
Biz de topluma hizmet ve uygulamaları dersi kapsamında bu duruma dikkat çekmek istedik. Nasıl mı?
Bu kanalda sizler için empati kurabilmemiz üzerine masal, röportaj, sohbet, kitap analizi gibi pek çok içerik üreteceğiz.
Neredeyse her yaş kitlesine aynı platform üzerinden dokunabileceğiz.
Sen de bize katılmak için kanala abone olmayı unutma.
Birazcık yargılarından kurtulup empatik yaklaşmaya ne dersin?
O zaman başlayalım.